İyi akşamlar değerli avcılarlı komşularım, hemşehrilerim. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisimizden bir müjde daha var avcılara. Kentsel dönüşüm, depreme karşı dayanıklı, dirençli, resilience bir kent inşa etme mücadelemiz her yönüyle devam ediyor ve bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisimizde oy birliğiyle bir plan notu değişikliği geçti. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma, başta Avcılar Belediye Meclisimiz olmak üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisimize, komisyon üyelerine ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi teknik ekibine, kadrosuna ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bu yeni plan notu değişikliğiyle avcılarımızda, avcılarımızda müktesep hak, yani yapılmış binaların, usulüne uygun yapılmış binaların tüm katlarıyla yapılabilmesinin yolu açıldı. Bunu çok önce birçok bina için, kooperatifler için yapmıştık. Alamadığımız binalar vardı. O binalar için de avcılarımızla müjdeyi vermiş olmanın son derece haklı gururunu yaşıyorum. Biz, biz dirençli, dayanıklı, güvenli bir kent inşa edilene kadar riskli, eski, riskli yapılar, güvensiz yapılar son bulana kadar çalışacağız. Avcılara hizmet edeceğiz. Avcılarlı hemşehrilerimin, komşularımın güvenliğini, güvenli konutlarda oturmasını mutlaka sağlayacağız. Önümüze çıkan engelleri de bir bir şimdiye kadar nasıl aştıysak aşmaya devam edeceğiz. Güzel insanlar kenti, avcılarımın tüm güzel insanlarına en güzel günler hakkı yakışır ve biz tüm ekibimle birlikte bunun için çalışıyoruz. Avcılar'da kararlı bir duruşla, kararlı bir belediyecilik anlayışıyla güven oluşturduk. Ve oluşturduğumuz bu güvenle dört yüz kırk sekiz bin avcılarlı bir olduk. Güven ve birlikle daha güzel günleri mutlaka inşa edeceğiz. İyi akşamlar, sevgiyle kalın.